Evet, bir sonraki hissemiz EYGYO hissesi. Bu hisseyi daha önce de profilde paylaşmıştım. Halka arz olduktan sonra gördüğü 25-20 olan zirve seviyesi önümüzdeki süreçte de karşımıza bir arz bölgesi olarak çıkıyor. Ve bu 25-20'nin üzerinde bir iki kez atılmayı denedi fakat başarılı olamadı. Bunlar fake olarak kaldı. Sonradan destek seviyeleri olan 0.618 ve 0.786'ya geri çekilmeler yaşandı ilk kez. Özellikle 18.25 seviyesi güzel bir destek seviyesi olarak çalışıyor. 25-20'nin önemi şuradan belli oluyor. 3 Ağustos'ta bu seviyenin güzel bir mumla geçilmesiyle birlikte hisse 32 liralara doğru bir fiyat hareketi gerçekleştirdi. Sonrasında hisse düzeltmesini yaptı. Tekrar bir 25-20 üzerinde kapanış geldi. Fakat olumsuz haber akışlarıyla beraber Fibonacci seviyesi 0.618 olan 21-20 altında kırılmasıyla 18.25'e doğru tekrar bir geri çekilme yapacak gözüküyor. Bu yükselen trendi de tabii kötü bir şekilde kırmış oldu. Ben toplamak isteyenler için bunun da bir fırsat olacağını düşünüyorum açıkçası. Hissede zaten hacimsiz bir görüntü var. Bir mal toplamanın birazcık daha uzun süreceğini düşünüyorum tahminimden. Ben 21.50 ile 25.20 arasında topladığımı söylemiştim. Fakat 18.25'e doğru yaklaştığında tekrar alım yapacağım hissede. Güncel görünüm bu şekilde. Toplama sebebim ise yani dediğim gibi halka arzlara, diğer halka arzlara nazaran henüz güzel bir fiyat hareketi yapmamış olması ve bir GYO rallisi bekliyorum açıkçası. Bundan kaynaklı seçtiğim bir hisse. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.